Lezzet Atölyesi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu görmüş olduğunuz tek lokmalık kurabiyelerimizi yapıyoruz. Malzemelerimize geçelim. yüz yirmi beş gram tereyağı, dileyen margarin de kullanabilir tabii ki. üç su bardağı un. Unumuzu kontrollü eklememiz gerekiyor. Yeterince susam, bir adet yumurta sarısı, bir adet yumurta akı, iki tatlı kaşığı şeker, yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tepeleme, tuz, bir tatlı kaşığı sirke. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Şöyle ufaladık. İçerisine yumurta sarısı, sirke, tuz, şeker, sıvı yağ ve suyumuzu ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz elimizle. Ve kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Şöyle önce bir yarısını boşalttım. Unumuzun hepsini ekledim. Avucumuzun şu kısmıyla iyice bastıra bastıra yoğurmaya devam ediyoruz. Şöyle yumuşacık bir hamurumuz var elimizde. Hamur kabartma tozunu unutmuşum. Ee, şuradan bir çay kaşığı kadar hamur kabartma tozu ekliyorum hemen hamurumun üzerine. Biraz daha yoğuracağım.
Tek lokmalık olacak şekilde küçük küçük parçalar alıyorum hamurumuzdan. Bir erik büyüklüğü de diyebiliriz. Şöyle yuvarlıyoruz ve tepsimize koyuyoruz. Evet, elimizde şöyle bir tepsi dolusu tek lokmalık kurabiyelerimiz var. Şimdi bunları öncelikle şöyle biraz yanaştırabiliriz birbirine. Öncelikle yumurta beyazına, daha sonradan şöyle susama banıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Şöyle sıkıştırabildiğiniz kadar sıkıştırın. Problem değil. Son susamlı kurabiyemi de koydum tepsime. Şöyle tepsimde düzenliyorum şöyle hızlıcana. yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza geçiyoruz. Isıtmış olduğumuz fırınımızda yarım saat kırk dakika kadar tek lokmalık kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Gayet güzeller. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine sağlık. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olup like atarlarsa çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.